altı dersten toplam doksan sorunun sorulduğu bir sınava girecektir. Bu sınavda sorulacak soruların ders dağılımı ve Ahmet'in her ders için hedeflediği doğru sayıları aşağıda verilmiştir. Bu sınava girmiş ve sınavda toplam altmış sekiz doğru yapmıştır. Sınavın sonucunu analiz etmek isteyen Ahmet, sınavdaki derslerde yaptığı doğru sayısı hedefinin üstünde olunca artı, altında olunca eksi, eşit olunca sıfır olarak not almış. Buna göre Ahmet'in bu sınavda hedeflediği toplam doğru sayısı ile yaptığı toplam doğru sayısı karşılaştırıldığında ders düzeyinde farkları aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Ahmet toplamda altmış sekiz doğru yapmış. Türkçe için soru sayısı yirmiymiş. Ahmet on sekiz doğru hedefliyor. Matematikte yirmi soruda on beş doğru hedefliyor. Fenden yirmide on yedi hedefliyor. O zaman şıkları tek tek denememiz gerekiyor bu soruda. Mesela A seçeneğindeki gibi olsaydı, diyelim ki Türkçeden hedeflediği doğruyla yaptığı doğru arasındaki fark artı üç çıksaydı. Yani demek ki burada bana ne demek istiyor? Hedeflediği toplam doğru sayısı ile yaptığı toplam doğru sayısı karşılaştırılırsa ders düzeyindeki farkları. Hedefledikli, hedeflediği toplam doğru sayısının üç doğru üstünde yapmış olması gerekmez mi? Artı üç demesi için. Hedeflediği doğru sayısı Türkçe için on sekizdi. üç doğru fazla yaparsa yirmi bir olur ama Türkçeden yirmi bir soru yok. Demek ki bu olmadı. Bu gitti. Hedeflediği doğru sayısı ile yaptığı doğru sayısı arasındaki fark eksi üç. Yani bu da demek istiyor ki hedeflediğinin üç soru altında yapmış. Yani on beş hedefliyordu, pardon on sekiz hedefliyordu Türkçeden. üç eksik yapmış, on beş yapmış. Bu olabilir. Matematik için eksi iki ne demek? Hedeflediğinin iki soru aşağısında yapmış. on beş hedefliyordu, on üç yapmış. Olabilir. Fenden hedeflediğinin üç soru altında yapmış. on yedi hedefliyordu, on dört yapmış demektir. Sosyalden hedeflediğinin üç soru üstünde yapmış artı üç dediği için. yedi hedefliyordu, üç daha fazla yaparsa on yapar. Evet, elimde on tane sosyal sorusu zaten var. İngilizceden hedeflediğinin bir soru yukarısında yapmış. sekiz hedefliyordu, dokuz olabilir. Din kültüründen hedeflediğinin bir soru aşağısında yapmış. dokuz hedefliyordu. Demek ki sekiz, e, soru yapmış. Ahmet'in hedeflediği doğru sayısı normalde yetmiş dörttü ama altmış sekiz doğru yapmış. Bakalım bunlar altmış sekiz sonucunu bana veriyor mu? Bir toplayalım bakalım altmış sekiz geliyor mu? on beşe on üç ekle yirmi sekiz. on dört daha kırk iki. on daha elli iki. dokuz daha altmış bir. sekiz daha altmış dokuz yapar çocuklar. Burada altmış sekiz çıkmıyor. O zaman B'yi de eledik. Gelelim C seçeneğini denemeye.
Türkçe'de sıfır dediğine göre demek ki hedeflediği kadar doğru yapmış. Yani on sekiz doğru. Matematik eksi üç dediğine göre demek ki hedeflediğinin üç soru daha azını yapmış. on beş değil de on iki soru yapmış. Fenden eksi bir dediğine göre demek ki hedeflediğinden bir soru daha az yapmış. on yedi hedefliyordu, on altı yapmış. Sosyalden artı iki ise hedeflediğinin iki soru üstünde yapmış. yedi hedefiydi, iki soru daha koy, dokuz oldu. Devam ediyorum. Şimdi İngilizceden eksi iki dediğine göre hedeflediğinin iki soru aşağısında kalmış. Hedefi sekizdi, altı soru yapmış oldu. Dinden de hedefi dokuzdu, iki eksiğini yapacak yani yedi. Toplamları altmış sekiz oluyor mu? altmış sekiz doğru yaptı dediğine göre. sekiz, iki daha on, altı daha on altı, dokuz daha yirmi beş, altı daha otuz bir, yedi daha otuz sekiz, elde var üç, üç, bir daha dört, bir daha beş, bir daha altı. Evet, gerçekten de altmış sekiz doğruya ulaştık çocuklar. O halde cevabımız C oldu. Ama yine de garantilemek için D seçeneğini de inceleyelim. Türkçeden eksi iki ne demek? Hedeflediğinin iki soru altında kalmış demek. Yani on sekizden ikiyi çıkar on altı soru yapmış. Matematikten artı bir, hedeflediğinin bir soru yukarısı. on beşe bir ekle on altı. Fenden eksi iki, hedeflediğinin iki soru aşağısı. on yedi hedefiydi, on beş yaptı. Sosyalden eksi bir, hedeflediğinin bir soru aşağısı. yedi idi altıya düştü. İngilizceden eksi bir, sekiz hedefliyordu, bir çıkar yedi kaldı. Din kültüründen artı bir, dokuz hedefliyordu, bir ekle on soru yapmış oldu. Yapabilir çünkü din kültüründen zaten on soru elimizde var. Toplamları altmış sekizi veriyor mu? altı, altı, on iki, beş daha on yedi, altı daha yirmi üç, yedi daha otuz. otuzun sıfır elde var üç. üçe bir ekle dört, bir ekle beş, bir ekle altı, bir ekle yedi. Demek ki bu yetmiş oluyor. Oysa ki altmış sekiz doğrusu olması gerekiyordu. Bu da olmadı. Cevabımızın C olduğunu bulmuş olduk.